Ukrayna ordusu, işgalci Rus güçlerinin saldırılarını püskürtürken, birçok Rus askeri aracını da imha ediyor. Yerel kaynaklar, Harkov yönünde ilerleyen Rus ordusuna ait zırhlı araçları ve topçuların yer aldığı konvoyun Ukrayna Hava Kuvvetleri bünyesindeki Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarıyla imha edildiği belirtilirken, bazı kaynaklar ise insansız hava araçlarının işaretlemesi sonrası topçularla vurduğunu belirtti. Birçok kişi Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarının nerede olduğunu sorarken, hiçbir görüntünün servis edilmemesi nedeniyle silahlı insansız hava araçlarının uçmadığını düşünüyor. Bazı kaynaklar, Ukrayna ordusunun yapılan anlaşma gereği bu görüntüleri yaymadığı iddia ediyor. Bölgede çatışmalar devam ederken, işgalci Rus kuvvetleri kente girmeye çalışıyor. Diğer yandan Rus ordusunun Lviv şehrine yaklaşık 60 askerle hava indirme yaptığı, Ukrayna ordusunun karşılık vermesiyle Rus askerlerin ormanlık alanlara kaçtığı belirtildi. Lviv Belediye Başkanı Andrei Sadovi, şehirden 100 kilometre uzaklıkta bir Rus paraşütünün indiğini belirterek, Brodov bölgesinde sabah 9'da 3 helikopterle bir Rus paraşütü indi. Yaklaşık 60 kişi. Birliklerimiz savaştı. Şimdi Levyatin bölgesindeki ormana doğru çekiliyorlar dedi. Vasilkiv üzerinde Ukrayna Hava Kuvvetleri ile Rus Hava Kuvvetleri'ne savaş uçakları arasında it dalaşına yaşandı. Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçağı birkaç dakika sonra şehrin üzerinde alçaktan uçtu. Vasilkiv şehrine başarısız bir Rus hava indirmesinin ardından Ukrayna kontrolü altında kaldı ve Ukrayna Hava Kuvvetleri hala gökyüzünde. Ukrayna ordusu, Zitomir hava sahasında Rus savaş uçağını vurdu. Diğer yandan Kiev'e çıkan tüm ikmal yolları, barajlar, köprüler Ukrayna ordusu tarafından havaya uçuruldu. Rusların kuzeyden Kiev'e girmesi daha çok zorlaşıyor. Sahanın ortasında kalıp geri çekilemeyen Rus öncü mangası var. Bu grup yok edilirse Kiev direnişi tamamen başarılı olacak. Öte yandan Ukrayna halkı Ruslara karşı ülkelerini savunmak için silahlanırken futbol takımları da silahlanmaya başladı. Dinamo Kiev futbol takımının oyuncularının silahlandığı belirtildi. Kiev'in çevresinde çatışmalar yoğunlaşırken, Rus ordusunun Kiev'in ikmal yollarını kesmeye çalıştığı kaydedildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı, sokaklarda binlerce Rus askeri cesedi olduğunu açıkladı. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Rus işgalciler ağır kayıplar veriyor. Binlerce cesedi Ukrayna topraklarında. Uluslararası Kızılhaç Komitesi'nden kaldırma işlemine yardımcı olmasını talep edin dedi.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, düşmanın saldırılarına direndik ve başarıyla püskürttük. Devletin birçok şehri ve bölgesinde kavgalar devam ediyor. Ama neyi koruduğumuzu biliyoruz, ülkeyi, toprağı, çocukların geleceğini. Kiev'i ve başkentin etrafındaki önemli şehirleri kontrol eden ordumuzdur. İşgalciler devletimizin merkezini bloke etmek ve kuklalarını Donetsk'te olduğu gibi buraya yerleştirmek istediler. Planlarını bozduk dedi. Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanı Mikola Olşçuk, Rus işgalcilerin Ukrayna topraklarında aşağılık bir saldırgan savaşı yürüttüğünü belirtti. Rusya'nın silahlı kuvvetlere ve sivillere karşı uzun menzilli balistik füzeler, operasyonel taktik kompleksler ve operasyonel taktik uçaklar kullandığını ifade eden Olşçuk, geniş çaplı bir Rus saldırısının ilk dakikalarından itibaren, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Hava Kuvvetleri, işgal kuvvetleri tarafından büyük füze saldırıları yapan ilk kişi oldu. Sonuçta, düşmanın birincil amacı, devletin hava savunma sisteminin nesnelerini yok etmekti. Ancak direndik, düşmanın darbelerine dayandık. Hava savunma kuvvetlerimiz gerçek askeri hünerlerini sergiliyor, modern düşman uçaklarını ve helikopterlerini yok ediyor, gökyüzünde seyir füzelerini düşürüyor. Bunlar onlarca, yüzlerce hayat kurtarıldı. Hava kuvvetleri her saat düşmana ağır kayıplar veriyor dedi. Düşman hava saldırılarını özverili bir şekilde geri çevirdiklerini vurgulayan Olşçuk, özellikle Ukrayna'nın başkenti üzerindeki gökyüzünde en zor görevleri yerine getirirken deneyimlerini ve profesyonel becerilerini gösteriyorlar. Toplamda, savaşın iki günü boyunca, Rus işgal kuvvetleri çeşitli tiplerde 14 uçak, 8 helikopter, 102 tank, 536 zırhlı savaş aracı, 15 silah, BUK-M1 SAM, düzinelerce insansız hava aracını kaybetti dedi. Diğer yandan Taliban, Ukrayna'daki Afgan vatandaşların güvenliğinden endişe duyduklarını belirterek, tahliye edilmeleri için çalışma başlattıklarını duyurdu.